üç Temmuz iki bin yirmi üç Pazartesi. Elhamdülillah bu gecede iki tavafımızı yaptık ya sabah namazı öncesi. Şu anda sabah namazını bekliyoruz. on beş dakika kaldı. dört saat. dört içeri geçe ezan okunacak inşallah. Namazımızı kılıp otelimize gideceğiz. Şu anda tam Kabe kapısının önünde inşallah sabah namazını kılacağım. Rabbime şükürler olsun. Hacer-i Esved taşı işte burada. Sonra parlayan yer koruması. Hacer-i Esved taşını koruyan dış kısmı. Şu beyaz, evet şu anda beyaz görünen yerin içinde Hacer-i Esved taşı var. Polisler şu anda ziyareti namazdan dolayı engellediler. Namaz bittiği zaman tekrar Hacer-i Esved taşını öpme izdihamı başlamış olacak. Yine keza Kabe'nin kapısı da aynı şekilde eşiğine elini sürmekle de izdiham başlıyor. Şurası kardeşlerim, bilenler tabii ki bilir. Kabe kapısıyla Hacer-i Esved taşının arasında kalan bu kısma, biraz da şöyle büyütüyorum. Buraya mültezem deniliyor. Peygamber Efendimiz özel dualarını ağlayarak hıçkıra hıçkıra buraya bağrını yaslar, o şekilde dua edermiş. Tabii ki bura harem bölgesi, Kabe, Beytullah, dünyanın merkezi. Nerede yapılsa dualar kabul olur ama Peygamberimizin hadisine geçtiği yer mültezem dediğimiz Kabe'nin kapısıyla Hacer-i Esved taşının arasındaki bu alanda yapılan duaları Rabbimiz reddetmeyeceğini Peygamber Efendimiz haber veriyor. İnşallah namazdan sonra da oraya özel dualarım için geçeceğim inşallah. Rabbim şimdiden kabul eylesin. Bura bazen özel devlet büyüklerine açılıyor Kabe'nin kapısı. Çoğu zaman İmam Kabe imamı namazı burada kıldırıyor değerli izleyiciler. Ama bu yıl Hac'ta rekor bir katılım olarak tarihinde rekor kırıyor ve en kalabalık yılını bu yıl yaşamış oluyor. O yüzden izdihamdan dolayı Kabe imamı burada namaz kıldırmıyor. Şöyle oraya göstereyim. Arkada şu ışıkların yandığı yerde bir yerde namaz kıldırıyor. Tabii ki cemaattan önde olup olmama durumu var ama burada Kabe göründüğü için burada önde arkada olayı olmuyor kardeşlerim. Evet. Şurası da Hatim dediğimiz yer, Hicr İsmail. Kabe'den kalbi selamlar.